Evet millet, Sister Grimm karakterinin videoları kalmıştı son olarak, kitap bulmada problem çekiyordum. Artık o karakteri de kategori 3'e bastığıma göre videolarına başlayabiliriz. Şöyle bakalım bu karakter ne kadar iyiymiş. Arkadaşlar gayet güzel bir seviyede girdim, 55. seviyede. Yani bu bölümü tamamlayabilirse oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu karakteri şu anda dikili taşla test ediyoruz. O yüzden hani bu seviyeyi tamamlarsa ben güzel olmuş derim bu karakter ama bakalım göreceğiz. Evet, bir kafese yakalandık, problem yok. Evet, fena gitmiyoruz bu arada. Hasarını şimdilik beğendiğimi söyleyebilirim ama tabii daha uzun bir test yapmak lazım. Evet, şurada bir kafese yakalandık, pek iyi olmadı. Evet arkadaşlar, bence oldukça iyi gidiyoruz ya. Karakterin hasarı şu an beni biraz tatmin etti diyebilirim. Hiç fena görünmüyor. Evet, ilk fazı geçmemize az kaldı. Evet, ilk fazı geçtik. Arkadaşlar 55. seviyede bu kadar kısa bir sürede dikili taşla burayı tamamlayabilecek pek karakter yok, onu size söyleyeyim. O yüzden şimdilik oldukça iyi diyebilirim. Evet ama şurada kaçsam iyi olur, öbür türlü öleceğim. Bu arada fena hasar aldım orada. Ne oldu ya? Gördünüz mü? Neredeyse ölüyordum. Bu arada hala ölebilirim. Evet. Biraz dikkatli oynamak iyi olacak arkadaşlar. Yani oynarsak en azından. Evet, biraz canı toparladık ama bir sonraki saldırısında karakter değiştireceğim ne olur ne olmaz diye. Hiç fena gitmiyoruz. Evet, karakter değiştirme vakti.
Yani en azından fark ettiğim şeylerden biri arkadaşlar bu karakterin kırılgan olduğu. Hasarının güzel olduğunu söyleyebilirim ama oldukça kırılgan bir karakter. Şurada tekrar karakter değiştireceğim. Ne olur ne olmaz diye. Ölme riskine girmek istemiyorum. Evet, ejderha fazına geldik. Güzel. Atlas'ın biraz da burada vurmaya çalışacağım. Evet, yapacak bir şey yok. Bu fazı biraz bekleyeceğiz. Şurada bir daha saldırı yapacak diye karakter değiştirdim de. Yani yetiştirebilir miyiz emin değilim ama arkadaşlar bir dediğim gibi şansımızı deneyeceğiz. Burada kategori 3'ü kullanmadım. Son fazla kullanırım diye ama. Evet arkadaşlar son faza geldik ama biraz az vaktimiz kaldı ya. Tamamlayabilir miyiz emin değilim. Ama bir dediğim gibi şansımı da deneyeceğim. Evet, şurada karakter değiştireceğim. Ama çok vakit kaybedeceğiz orada. Yani hemen hemen tamamlayabiliyor. Aslında bir CTP ile kesin olarak tamamlar ama CTP olmadan yaklaşıyor. Oldukça yaklaşıyor arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Evet. Hemen hemen 3x kadar bir canı kaldı. Arkadaşlar ucu ucuna kaybettik diyebilirim. Hani çok sık karakter değiştirmeseydik aslında bir noktada tamamlanabilirdi diye düşünüyorum ama performansını beğendiğimi söyleyebilirim. Beni gayet tatmin etti bence. Hatta şöyle Mephisto'nun 49'u bizim işimizi görür mü? Bir 49 deneyelim mi? Şöyle çıkaralım. Şöyle güzel bir lider ve destek de kullanarak çözebilir miyiz acaba? Bir uygun lider destek bulup geleyim. Evet, şöyle bir başlayalım bakalım. Tamamlayabilecek miyiz?
Evet, şurada herhalde halkalara gideceğiz. Bitseydi iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Evet, neyse ki hızlı attı üzerinden. Artık buralarda geçmemiz lazım ilk fazı. Öbür türlü problem yaşayabiliriz. Güzel, ilk fazı geçtik. Bunu gayet iyi. Bir de arkadaşlar Mephisto'da biraz daha dikkatli oynamam lazım. Çünkü tehlikeli bir baş düşman. Şurada biraz barını doldurmak için saldırıyorum. Yoksa hasar verme amaçlı saldırmıyorum. Barını doldurayım da şöyle hızlıca halkalara gideyim dedim. Evet, umarım ölmem. Ve öldüm. Yani arkadaşlar artık yani çok uzatmanın da anlamı yok. Bu bölümü tamamlayabilir. Yani biraz zorlarsak, biraz düzgün oynarsak tamamlayabilir. Sadece biraz daha dikkatli oynamak gerekiyor. Yani Mephisto'nun 49. seviyesini tamamlayabiliyor gibi düşünebiliriz. Ama kesin olarak tamamlaması için CTP takmanız şart diyebilirim. CTP takarsanız kesin olarak bu bölümleri tamamlar ki bence kategori 3 bir karakter için oldukça iyi bir başarı diyebilirim. Şimdi bu karakterin biraz gelişiminden bahsedelim. Arkadaşlar kostümü destansı sizden kostüm seçeneklerinde Amerika Chavez'in eski kostümünü, Elektra kostümünü, Maya Lopez kostümünü, Melek kostümünü ve Mr. Fantastic kostümlerini istiyormuş. Özel ekipman olarak kritik oranına bağlı hasar artışı bir dikili taş kullandım. Aynı zamanda ateş hasarı var. Artefakt yok henüz. ISO 8'leri full, türü 4'e kadar basmışım. Yeteneklerden birincisi dışında full. Karakter ekipmanı kısmında çiftler saldırı var. Ve detay kısmında da gerekli PvE özelliklerinin full olduğunu görebiliyoruz. Yani arkadaşlar daha iyi bir gelişim olabilirmiş gördüğünüz üzere. Daha iyi bir gelişim varsam çok daha iyi bir performans görürüz. Bana da soracak olursanız arkadaşlar ben karakterin oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Kategori 3 olarak Gayet kullanılabilecek bir karakter. Yani tabii bir 80 seviye karakter kadar güçlü olmuyor ama gene de pek çok kategori 3 karakterden güçlü olduğunu söyleyebilirim PvE'de. Bunun yanı sıra aynı zamanda bu karakterin arkadaşlar destek özelliği de var. Büyü müttefiklerine YP'de işte yenileme ve tüm zayıflatmaları kaldırma gibi özellikler veriyor. Yanılmıyorsam diğer iki özelliğinde çok önemli bir şey yoktu. Kostüm pasifinde var mıydı? Onu da kendisini uyguluyormuş zaten. Yani arkadaşlar aynı zamanda da destek karakteri bu karakter. O yönden de iyi bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Evet millet, sanırım bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.